Mert merhaba.
Merhabalar.
Bize kendinden bahseder misin?
2022 yılında Yaşar Acar Fen Lisesi'nden mezun oldum. Aynı senede YKS'ye girerek TYT'de 3900, sayısalda da 6100 gibi bir derece yaparak İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği programına yerleştim.
Üniversite sınavına hazırlanan genç arkadaşlar için fizik konusunda tavsiyelerde bulunmak ister misin?
Fizik öğrencilerine en zor gelen bölümlerden birisi. Çünkü cidden mantığını kavramak diğer derslere kıyasla biraz daha zor. Fakat mantığını kavradıktan sonra ilerlemesi en rahat derslerden birisi. Şahsen benim de rahat olduğum konulardan biriydi. Çünkü mantığını kavrayıp konunun testlerini çözdükten sonra çok rahat geliyordu benim için. Aynı zamanda fizik için doğru kaynaklar ve doğru hocalar dinlendikten sonra çok rahat bir şekilde fullenmesi daha rahat diğer derslere kıyasla olduğu için gayet iyi bir şekilde gidebilir diye düşünüyorum.
Kademeli fizik denemelerini çözdüğünü biliyorum.
Evet.
Bu denemelerden bahsetmek ister misin?
Tabii ki de. O denemeleri çözerken hem AYT'sini hem TYT'sini ikisini de konuları bitirmiştim. Denemeleri çözdüğümde eksiklerimi çok net şekilde fark ettim. Çünkü hani konuların püf noktası dediğimiz noktalardan çok fazla soru vardı. Ve orada cidden şöyle hani acaba bir daha <laughs> konuya dönsem baksam mı eksiklerimi gördüm çok net bir şekilde. Özellikle TYT'sinde yorum yeteneğimi çok ciddi bir şekilde geliştirdiğimi düşünüyorum. İşte AYT kısmında da püf noktalardaki eksiklerimi kapatmamda özellikle modern fizik kısmında çok işime yaradığını düşünüyorum.